Yugoslavya, bir dönem Avrupa'nın en ilgi çekici ülkelerinden biri olarak anılıyordu. Yugoslav pasaportuna sahip olmak o dönemde büyük bir ayrıcalıktı. Vatandaşları hem Doğu bloku ülkelerine hem de Batı Avrupa'ya serbestçe seyahat edebiliyordu. Ayrıca sanayi, tarım ve turizmde önemli ilerlemeler kaydedilmişti. Adriyatik kıyıları, özellikle Hırvatistan sahilleri, Avrupalı turistler için popüler destinasyonlardı. Ülkede farklı etnik grupların bir arada yaşadığı bir ortam mevcuttu ve kardeşlik ve birlik sloganıyla toplumsal barış teşvik ediliyordu. Tarih bazen tek bir olay etrafında şekillenir. 1985 yılında Kosova'nın Gilan kasabasında yaşanan ve yalnızca bir adli vaka gibi görünen Đorđe Martinović olayı, aslında Yugoslavya'nın çöküşüne giden yolda önemli bir kırılma anıydı. Bu olay etnik gerilimleri körükledi, milliyetçi duyguları ateşledi ve sonunda Balkanlarda büyük bir çatışmanın habercisi oldu. Peki ne olmuştu? Kosova'daki bu tuhaf ve trajik olay nasıl oldu da koca bir ülkenin çöküşüne giden sürecin sembolü haline geldi? Gelin bu hikayeyi tüm detaylarıyla inceleyelim. Đorđe Martinović, Kosova'nın Gilan kasabasında yaşayan 56 yaşında bir Sırp çiftçiydi. Sıradan bir köylüydü. Hayatı tarla işleriyle geçiyordu. Ancak 1 Mayıs 1985'te Martinović, hayatını sonsuza kadar değiştirecek korkunç bir olay yaşadı. O gün, tarlasından yaralı halde döndüğünde, Sırp toplumunda büyük bir infial yapacak olayın fitilini ateşlemişti. Martinović ağır yaralanmış bir şekilde yerel hastaneye başvurduğunda doktorlar rektumunda kırık bir cam şişe buldu. Martinović'e ne olduğunu sorduklarında iki Arnavut erkeğin kendisine saldırdığını ve şişeyi zorla soktuklarını iddia etti. Bu hikaye Kosova'daki Sırplar arasında derin bir öfkeye yol açtı. Ancak olay göründüğünden çok daha karmaşıktı. Olayın ardından Yugoslavya genelinde büyük bir merak ve öfke oluştu. Sırp basını olayı hemen Arnavut saldırganların bir zulmü olarak lanse etti. Ancak resmi soruşturma ilerledikçe olayın seyri ilginç bir hal aldı. Martinović, Yugoslav Halk Ordusu'ndan bir albay tarafından sorgulandı. Sorgulama sırasında Martinović'in ifadesi şaşırtıcı bir şekilde değişti. Albayın iddiasına göre Martinović yaralarını aslında kendi kendine verdiğini itiraf etmişti. Anlattığına göre kötü sonuçlanan bir mastürbasyon girişimi sırasında bir bira şişesini tahta bir çubuğa yerleştirip yere sabitlemiş, sonra da şişenin üzerine oturmuştu. Bu ifade olayı daha da karmaşık hale getirdi.
Fakat bu itiraf kimilerine göre zorla alınmıştı. Martinović daha sonra bu itirafın baskı altında alındığını, hatta çocuklarına iş sözü verilerek kandırıldığını iddia etti. İşte tam burada olay yalnızca bir adli vakadan çıkıp politik bir krize dönüştü. Olayın ardından Martinović, Belgrad'daki prestijli askeri tıp akademisine sevk edildi. Buradaki doktorlar, yaralarının kendi kendine yapılmasının pek olası olmadığını söylediler. Rapora göre yaralanmalar 500 mililitrelik bir şişenin, daha doğrusu şişenin geniş ucunun rektuma güçlü, acımasız ve ani bir şekilde sokulması sonucu meydana gelmişti. Ancak farklı bölgelerden gelen tıp uzmanlarının oluşturduğu başka bir ekip, olayın aslında Martinović'in kendisi tarafından gerçekleştirildiğini savundu. Bu ekibe göre, Martinović şişeyi bir çubuğun üzerine yerleştirip toprağa sabitlemiş, ardından üzerine oturmuştu. Ancak istemeden dengesini kaybedip şişeyi rektumunda kırmıştı. Bu çelişkili raporlar olayın ardındaki gerçekleri daha da bulanıklaştırdı. Fakat ne olursa olsun, Sırp toplumu için önemli olan Martinović'in bir Arnavut saldırısına uğramış olmasıydı. Bu iddia siyasi arenada büyük bir yankı uyandırdı. Martinović'in hikayesi kısa sürede bir milli mesele haline geldi. Sırp basını olayın Arnavut milliyetçiler tarafından Sırplara gözdağı vermek amacıyla gerçekleştirildiğini savundu. Özellikle Politika gazetesi, saldırganların Martinović'in arazisini ele geçirmek isteyen bir Arnavut ailesinin üyeleri olduğunu iddia etti. Bu olay, Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki kazığa oturtma işkencesiyle karşılaştırıldı. Milliyetçi şiirler, yazılar ve halk hikayeleri Martinović'i bir kahraman, bir şehit olarak gösterdi. Bu söylemler, Kosova'daki Sırp toplumu arasında büyük bir korku ve öfke yaptı. Olayın yankıları yalnızca Sırbistan ile sınırlı kalmadı. Yugoslavya'nın dört bir yanında etnik gruplar arasında güvensizlik ve nefret tohumları ekildi. Sırp milliyetçileri bu olayı Arnavutların Sırplara yönelik sistematik bir zulmünün kanıtı olarak gösterdi. Peki bu olay neden bu kadar önemliydi? Çünkü Martinović vakası, Yugoslavya'nın çok etnikli yapısındaki çatlakları daha da derinleştirdi. 1980'de Tito'nun ölümünün ardından ülke liderlik boşluğuyla boğuşuyordu. Martinović'in yaşadıkları Sırpların Kosova'da baskı altında olduğu söylemini güçlendirdi. Bu olayın ardından Sırp lider Slobodan Milošević, Sırpların haklarını savunmak adına Kosova'da daha güçlü bir kontrol sağlama vaadiyle ortaya çıktı. Milošević, 1989'da Kosova'nın özerkliğini iptal ettiğinde, Martinović olayı Sırp milliyetçiliğinin sembollerinden biri haline gelmişti.
Bu tür etnik çatışmalar ve milliyetçi söylemler, nihayetinde 1991'de Yugoslavya'nın kanlı bir şekilde dağılmasına yol açan iç savaşın fitilini ateşledi. Bugün bile Đorđe Martinović olayının ardındaki gerçekler tam olarak aydınlatılmış değil. Ancak bir gerçek var ki, bu olay yalnızca bir adamın trajedisi olarak kalmadı. Kosova'daki Sırp ve Arnavut toplulukları arasında derin bir uçurum yaptı ve Yugoslavya'nın çöküş sürecinde önemli bir rol oynadı. Bazen tarihin akışını büyük savaşlar ya da devrimler değil, tek bir adamın yaşadığı trajedi değiştirebilir. Đorđe Martinović'in yaşadıkları yalnızca kişisel bir acı değil, Balkanlardaki derin yaraların ve siyasi çalkantıların sembolü haline geldi. Ben Meraklı Adam. Tarihin karanlık köşelerinde dolaşmaya devam edeceğiz. Merak etmeye devam.